Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi yuvarlanma hareketi, yani öteleme ve dönme hareketinin birleşkesi olan harekette kaldığımız sorulardan devam ediyoruz. Demiş ki K noktası için öteleme hızı dönme hızına eşittir. E şimdi K noktası öteleme hızı nedir? Öteleyerek aldığı yolla orantılıdır. Bir tur attığı zaman ne yapacaktır bu sistem? Çevresi kadar, yani iki pi r kadar ilerleyecektir. Dolayısıyla K noktasının öteleme miktarı ne ile orantılı olacak? iki pi r ile orantılı olacaktır. Yani öteleme hızı iki pi r ne kadar sürede oldu? Bir periyotluk sürede oldu. Peki bir tur attığı zaman dönerek de ne yapacaktır? Yine bunun çevresi kadar yolu dönerek alacaktır. E dönme hızı da dönerek aldığı yolla orantılıdır. Yani yine iki pi r bölü t'dir. Ve dolayısıyla öteleme hızı ile dönme hızı eşit büyüklüktedir. Yani doğrudur. Öteleme hız vektörü dönme hız vektörüne diktir. Öteleme hızı nereye doğrudur? Öteleme hızı kütle merkezinin ilerlediği doğrultuda, yani ötelediği doğrultudadır. E dönme hızı ise ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Dönme eksenine teğet, yani yarıçapımıza dik olacaktır. Yani K noktasının şu andaki dönme hızı nereye doğrudur? Buraya doğrudur. Yani birbirine dik doğrultuda mıdır? Evet. Öteleme hız büyüklüğü dönme hız büyüklüğüne eşittir. Evet. Büyüklük olarak nedir? Eşittir. Bu da doğrudur. O zaman burada büyüklük olarak belirttiği için o zaman ne yapacağız? Birinci ifadede direkt hız olarak ifade etmiş. Hız vektörel büyüklük olduğu için büyüklükleri eşit ama yönleri farklı olduğu için birinci ifademizin yanlış olduğunu buradan söyleyebiliriz. Sonuçta vektörel büyüklüklerde eşit diyebilmek için yönlerin de aynı olması gerekiyor. Yani cevabımız iki ve üç Edirne olacaktır. İkinci sorumuz yine aynı mantıkta olan bir soru. Şimdi K noktasının öteleme hızı nedir? Öteleme hızı yer değiştirme vektörüyle aynı yöndedir. Yani bu yöne doğru öteleyecektir. Öteleme hızı bir tur attığı zaman sistem ne kadar ilerleyecek? Sistem çevresi kadar ilerleyecektir. Yani öteleme hızı neyle orantılıdır? İşte bir tur atınca iki pi r'lik yol alıyor. Hatta yarıçapı iki r olduğu için iki pi çarpı iki r diyebiliriz. Ne kadar sürede? T sürede. Yani öteleme hızı dört pi r bölü T ile orantılıdır. Dönme hızı ise nedir? Dönme hızı dönme eksenine teğet olacak. Yani yarıçapa dik olacak. K noktası şöyle bir dönme hareketi yaptığı için bir tur atınca K noktası şu andaki dönme hızı nereye doğrudur? Dönme hızı buraya doğrudur. Peki dönme hızı ise ne olacak? Bir tur atınca dönerek aldığı yol ise ne kadardır? Yarıçapı R olan çemberin çevresi, yani iki pi r'dir. Ne kadar sürede? Bir tur atınca kadar geçen sürede. Yani öteleme hızı ile dönme hızı arkadaşlar birbirine eşit, büyüklük olarak eşit değildir. Yani öteleme hızına dönme hızına V dersem öteleme hızı bunun ne olacaktır? İki katı olacaktır. Yani öteleme hızımız bu yöne doğru iki V, dönme hızımız ise bu yöne doğru V'dir K noktası için. Öteleme hızı dönme hızına eşit. E, hız vektörü olduğu için zaten yönler farklı, büyüklükler farklı. Öteleme hız vektörü dönme hız vektörüne dik. Evet, yine diktir. Şu doksan derecedir öteleme ile dönme arasındaki açı. Öteleme hız vektörünün büyüklüğü dönme hız vektörünün büyüklüğüne eşit midir? Hayır, değildir. Çünkü öteleyerek aldığı yolla dönerek aldığı yol birbirinin aynısı değil. Yani cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır.
Üçüncü sorumuz yuvarlanan bir cisim üzerindeki K noktası ile L noktasının yere göre hızını yani öteleme hızıyla dönme hızlarının bileşkesi soruyor. Yuvarlanan cisim üzerindeki herhangi bir noktanın hızı onun yere temas eden noktaya olan uzaklığıyla nasıl orantılıdır arkadaşlar? Doğru. K noktasının buraya olan uzaklığı ne kadardır? iki R'dir. Yani K'nın hızı ne ile orantılı olacak arkadaşlar? iki R ile orantılı bir değer olacak. L noktasının hızı ise bu yere temas ettiği noktaya olan uzaklık şu mesafeyle orantılı olacak. E burası da yarıçapımız R, burası da R olduğu için bu uzaklık ne kadardır arkadaşlar? Kök iki R'dir. Yani L noktasının hızı da ne olacaktır? Kök iki R ile orantılı olacak. E bunları oranlarsak oran ne çıkacaktır? iki bölü kök ikiden kök iki olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Dördüncü soruda yatay düzlemde dönerek ilerleyen X kasnağı için K M noktalarının dönme hızları eşittir. Şimdi K noktası ile M noktası dönerek aldıkları yol şu çemberin çevresi kadardır. Bir tur attığını düşünelim. Bir tur atınca ikisini de dönerek aldığı yol eşittir. Dolayısıyla hız büyüklükleri eşittir ama dönme hızlarının yönleri ise nereye doğrudur arkadaşlar? E, K noktasının dönme hızı bu tarafa doğru, M'nin ise dönme hızı buraya doğrudur. Yani zıt yönlerde olduğu için hız vektörel büyüklük olduğu için eşit değildir. K L M noktalarının öteleme hızları eşittir. Öteleme hızı ne ile alakalı? Öteleyerek al diyor. E bir tur atınca o cisim üzerindeki her nokta aynı miktarda ötelemiş olacak. Ve öteleme hızı ne ile doğrudur? Ötelediği doğrultuda, yani kütle merkezinin yer değiştirme doğrusundadır. Dolayısıyla K'nın, L'nin ve M'nin öteleme hız büyüklükleri ve yönleri eşit olduğu için hızlar eşittir diyebiliriz. Bileşke hızlar eşittir. E bileşke hızı ise öteleme ile dönmenin bileşkesi olacak. E buranın öteleme hızı buraya doğru V diyelim. Dönme hızı da V dersek K'nın hızı, o anlık hızı kaç V olacaktır? iki V olacaktır. Yani yere temas eden şu uzaklıkla iki R ile orantılı olarak iki V diyebiliriz. L'nin öteleme hızı V'dir. E dönme hızı ise şu yöne doğru V'dir. Dönerek aldığı yolda aynıdır. Ama aradaki açı doksan derece olduğu için L noktasının hızı şu uzaklıkla orantılı olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Kök iki V'dir diyeceğiz. M ise öteleme ile dönmesi aynı olduğu için M'nin hızı ise nedir? Sıfırdır. Yani hem büyüklük olarak eşit değildir hem yönler farklıdır. Yani cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır. Beşinci soruda K noktasının dönme hızını V demiş. E, bir tur döndüğü zaman K noktası dönerek ne kadar yol alır? Şu çemberin çevresi kadar yol alır. E, öteleme hızı nedir? E, bir tur döndüğü için yine çemberin çevresi kadar yol alacağı için demek ki öteleme hızının büyüklüğü de V'dir. Yalnız öteleme hızı nereye doğrudur arkadaşlar? Öteleme hızı kütle merkezi hareket doğrultusunda olacak. Yani bu cisim ileri doğru gittiği için öteleme hızı bu yöne doğru olacak. E, anlık ise ne olacak? Bu iki hızın bileşkesi olacak. E şurası otuz ise şurası otuz ise yani V, V arada kaç derece var? yüz yirmi derece olduğu için bileşke hızda ne olacaktır arkadaşlar? Yine V olacaktır. Ama yön olarak ne olacaktır? Yön olarak şöyle bir yöne doğru olacaktır. K noktasının yere göre bileşke hızı. Altıncı sorumuzda yuvarlanan bir cisim var. K L M noktanın yere göre anlık hızlarını soruyor. E, yere göre anlık hız yuvarlanan cisim üzerindeki anlık yani öteleme hızı ile dönme hızının bileşkesi neydi? Yere temas eden uzaklıkla doğru orantılıdır. Yani M'nin hızı şu mesafeyle orantılı olacak. L'nin hızı şu mesafeyle orantılı olurken K'nın hızı ise şu mesafeyle orantılı olacak. E, uzaklıklara baktığımız zaman hızı en büyük olan K, sonra L, sonra da M diyebiliriz. Yani cevabımız Bursa olacaktır.
Yedinci soruda yarıçap elli santim verilen iki saniyede dört devir yaparak ok yönünde kaymadan yuvarlanıyor. Yani dönme hareketi yapıyor. K'nın yere göre hızı. E şimdi K noktası neyi vardır arkadaşlar? Bir öteleme hızı vardır. E bir de dönme hızı vardır. E bu adamın öteleyerek aldığı yolla dönerek aldığı yol aynı. Bir tur attığı zaman çevresi kadar dönecek ve çevresi kadar öteleyecektir. Yani öteleme hızıyla dönme hızı eşit. Dönme hızı da yarıçapa dik olacak şekilde o da bu yöne doğru. E ikisi de birbirine eşit olduğu için bunun yere göre hızı ne olacaktır? İşte öteleme hızıyla dönme hızının toplamı şeklinde. Yani iki V diyebiliriz. Öteleme hızı V ise dönme hızı V ise buna iki V diyebiliriz. Peki V değerini, yani bunun öteleme veya dönme hızını bulmamız lazım. Şöyle düşünelim. Bu adam iki saniyede dört devir yaptığına göre bir saniyede ne yapacaktır? bir saniyede iki devir dönecektir. Peki öteleme hızını bulurken öteleyerek aldığı yola bakarsam iki devir döndüğü için ne yapacak? Çevresinin iki katı kadar yol alacak. Yani öteleme hızı ne yapıyor? Alınan yol bölü geçen zaman diyeceğim. E aldığı yol çevresinin iki katı. Yani iki tane iki pi r'lik yol alıyor. Ha ne kadar sürede yapıyor bunu? bir saniyede. Geçen süremiz ise bir saniye olacak. Yani bunun öteleme hızı arkadaşlar ne kadar? iki çarpı iki çarpı pi üç almışız. Yarıçapımız yalnız elli santim vermiş ama hızı metre bölü saniye cinsinden soruyor. Yani bunu metreye çevireceğiz. sıfır virgül beş yani bir bölü iki deriz. Geçen süremiz de bir saniye. Şu ikileri sadeleştirirsek öteleme hızımız kaç çıkacak arkadaşlar? altı. Öteleme hızı altı ise dönme hızı da altı olacak. Yani K'nın yere göre hızı ise ne olacak? on iki diyeceğiz. Yani cevabımız Ceyhan olacak. sekizinci soruda O merkezli silindir sabit hızla yuvarlanıyor. K noktasının ve L noktasının yere göre anlık hızlarını kıyaslayın diyor. E şimdi yuvarlanan cisim üzerindeki bir noktanın anlık hızı nedir? Yere temas eden uzaklıkla doğru orantılı. Yani K'nın hızı şu mesafeyle ne olacaktır? Orantılı olacaktır. Peki bu mesafeyi bulmak için şöyle çizersek şurası bizim yarıçapımız R. Aynı şekilde şurası da bizim için ne? Yarıçapımız R. Yani burası R, burası R olacak. Şurası doksan derece olsun sonuçta yer düzleminde dik yatay. Şu açı kaç derece olur? altmış. E R, R ikizkenar ve tepe açısı altmış olduğu için ne olacak? E bu açılar da altmış altmış olacak. Yani burada ne oluşacak? Bir eşkenar üçgen oluşacak. Dolayısıyla K noktasının yere temas eden noktaya olan uzaklığı da yine ne ile orantılı olacak? R ile. Yani K noktasının hızı R ile orantılıdır diyebiliriz. Peki aynı şekilde L noktasının hızı ise ne olacak? Yere temas eden şu uzaklıkla orantılı olacak. Bu nokta içinde ne yapacağız? Bu uzaklığı bulmamız gerekiyor. Yine burası yarıçap R, şurası yarıçap R olarak birleştirirsek şuraya da R dersek aynı şekilde. Şu açı kaç derece arkadaşlar? yüz yirmi derece. E, R, R ikizkenar üçgen ve şurası yüz yirmi olduğu için şu bize sorduğu uzaklık, yani bulmak istediğimiz yere temas eden noktaya olan uzaklığı ne olacaktır? R kök üç olacaktır. Yani L noktasının hızı da R kök üç ile orantılıdır. E bu hızları oranlarsak R bölü R kök üçten bir bölü kök üç olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Dokuzuncu sorumuzda demiş ki O merkezli dairesel O'da bulunan bir mil etrafında dönüyor. Şimdi buradaki bir mil etrafında döndüğü için bu sadece ne yapıyor? Dönme hareketini gerçekleştiriyor. Aynı zamanda öteleme hareketi yapmıyor.
Peki K L noktaların çizgisel hızlarının büyüklüğü demiş, dikkat edin. Şimdi çizgisel hızın büyüklüğü. E buradaki hız sadece ne hızıdır? Öteleme, pardon dönme hızıdır. Öteleme hareketi yapmıyor. Sadece olduğu yerde dönüyor. E K noktası sadece dönme hızı var. E bir tur attığı zaman yarıçap işte şu çemberin çevresi olan yolu alırken e L noktası da bir tur attığı zaman aynı yolu alacak. Dolayısıyla bunların hız büyüklükleri eşit ama yönler nedir? Dönme hızı yarıçapa dik, yani çembere teğet olacağı için yön olarak farklıdır ama büyüklük olarak eşittir. Yani birinci ifademiz doğrudur. Peki ikinci M, K ve M'nin açısal hız büyüklüğü. Peki açısal hız dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Dairesel hareketten, çembersel hareketten hatırlarsanız. Birim zamanda taradığı açı miktarıydı. Yani bir tur dönünce ne kadar açı tarıyorlardı? iki pi'lik radyanlık açı tarıyor. Ne kadar sürede? Bir periyotluk sürede. Veya periyot yerine bir bölü frekans yazarsak iki pi çarpı f diyebiliyorduk. Şimdi kimin? K ve M'nin. Şimdi bu adam K bir tur dönünce kaç derece taramış oluyor? üç yüz altmış derece, yani iki pi radyan tarıyor. E aynı sürede M de bir turunu tamamlamış oluyor. Sonuçta aynı sistem üzerindeler. İkisi de bir turu aynı anda atacak. Dolayısıyla bunların periyot, frekans ve açısal hızları ne olacak? Eşit olacaktır. L M noktanın çizgisel hız büyüklüğü eşittir. Şimdi L ile M'nin çizgisel hız içinde neye bakıyorduk? Birim zamanda aldığı yola bakıyorduk. Yani yol bölü zaman diyorduk. E aldığı yol, e dönerek aldığı yol işte iki pi r'lik yol alıyor bir tur atınca ne kadar sürede? Bir periyotta. Şimdi bir periyot döndüğü zaman L yarıçap işte şu çemberin çevresi olan şu yolu alırken M ise bir tur dönünce ne yapacak? O da aynı sürede bir turunu tamamlayacak ama daha küçük bir yol alacak. Dolayısıyla hız büyüklükleri eşit değildir. Sonuçta L'nin dönme hızının büyüklüğü M'ye göre nedir? Daha fazladır. Yani cevabımız bir ve iki Denizli olacaktır. onuncu sorumuzda demiş ki çevre uzunluğu sekiz H olan bir çember tekerlek var. Yatay düzlemde sabit hızla dönerek ilerliyor. Yani yuvarlanma hareketi yapıyor. Tekerlek üzerindeki X noktasının yere göre hızı tekerlek K noktasından geçerken, L noktasından geçerken ve M noktasından geçerken diye sormuş. Hatta ben şuradan bir iki H daha çizeyim. Şimdi bunun çevresi sekiz H olduğu için bir tur atınca ne yapacaktır? sekiz H yol alacaktır. Yani bu tekerlek bir tur döndüğü zaman sekiz H yol alıp şu noktaya gelecektir. O zaman demek ki bir tur döndüğü zaman iki, dört, altı, sekiz H gidiyorsa her iki H'da ne yapacaktır ancak? doksan derece dönecektir. Yani tekerlek K noktasına geldiği zaman ne olacak arkadaşlar? Şu K noktasına geldiği zaman olsun, şu L noktasına geldiği zaman olsun, şu da M noktasına geldiği zamanki şeklini çizelim. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle çizersek. Şurası da bizim için ne olsun? Şöyle yatayda da yer düzlemini çizelim. Burası da pek olmadı. Şunu düzeltelim. Şurası da bizim için yer düzlemimiz. Yatay düzlemimiz.
Tabii bunu da çizmekte bir sorun. Evet. Şimdi K noktasına gelince ne yapacak? iki H, yani çevresinin dörtte biri kadar gittiği için K noktasına gelinceye kadar bu adam doksan derecelik dönüş hareketi yapacak. Ve X noktası nereye gelecek? Teker üzerindeki şu noktaya gelmiş olacak. Peki teker L noktasına gelince dört H, yani çevresinin yarısı kadar gittiği için yüz seksen derece dönmüş olacak. Yani X noktamız neresine gelmiş olacak? X noktası buraya gelecek. Teker M'ye gelince o zaman ne yapmış olacak? iki yüz yetmiş derece dönmüş olacak. X de iki yüz yetmiş derece dönerek o X noktası ne yapmış olacak? Şu noktaya gelecek. İşte X noktası buradayken, buradayken ve buradayken yere göre anlık hızlarını, yani öteleme hızıyla dönme hızının bileşkesini soruyor. Şimdi anlık hız dediğimiz şey de neydi arkadaşlar? Yere temas eden noktaya olan uzaklıkla doğru orantılıydı. Yani buradayken anlık hızı şu iki R ile orantılıyken, şuradayken anlık hızı işte R kök iki ile orantılıyken, buradayken anlık hızı nedir? sıfır ile orantılıdır. Yani buradayken, yani tekerlek K noktasına ulaştığı anda X'in hızı ne olacaktır arkadaşlar? iki R ile orantılı bir değer olacaktır. Tekerlek L noktasına geldiği zaman o X noktasının hızı ne olacaktır? R kök iki ile orantılı bir değer olacaktır. Tekerlek M noktasına geldiği zaman X noktası zaten direkt dönme noktası, bir uzaklığı olmadığı için X'in hızı ne olacaktır? sıfır olacaktır. E bu hız büyüklüklerini kıyaslarsak ne diyeceğiz? K büyük, L büyük, M diyeceğiz. Yani cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, yuvarlanma hareketi bitirdik. Bir sonraki dersimizde eylemsizlik momentine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum.